Merhaba değerli takipçilerimiz. Kuzeykent Mahallesi Muhtarlığı ile beraber hazırlamış olduğumuz işaret dili eğitim videolarımıza bugün başlıyoruz. Eğitim videolarımızı ilk olarak parmak alfabesi dediğimiz işaretlerle başlamak istiyorum. Parmak alfabesi nedir ya da el ABC'si nedir? Türkçe karakterlerin, alfabe, harf karakterlerinin görsel olarak alındığı iki elle gerçekleştirilen işaretlerdir. Sihirli bir dünya gibidir. Kağıt kalem olmadan yazı yazmak. Biz bu el ABC'sini, el alfabesini nerede kullanırız? Adımızı yazmak için kullanırız. Karşıdaki işitme engellinin adını öğrenmek için kullanırız. Bilmediğimiz ya da unuttuğumuz işaretlerin yerine kullanırız. Şimdi alfabemize başlayalım. A harfi, Türkçe karakterdeki gördüğümüz harfler. B harfi, iki göz ya da B harfi kullanımda bu şekilde de kullanılır. Böyle yapmak zorunda değiliz. C harfi, CL diyoruz aynı zamanda. Eğitimlerimizde bunu çok sık kullanacağımız bir işaret, parmak şekli. Ç harfi, Ç, Ç, D, E ya da E, F, G, yumuşak G ya da G. Çok kullanmayız. Bunu daha çok tercih ederiz ama G, yumuşak G. H, I, I, J ya da J, K, L, M, N, O, Ö ya da Ö. Sağlak solak olmamıza göre bu işaretleri yapış şeklimiz değişir. İşitme engelli onu anlayacaktır. Sağ el ya da sol el kullanmak önemli değil. P ya da P. R için işaret parmağımı P'nin altına ekliyorum. S, iki tane C elim, işaret parmağım ve baş parmağım buluşuyor. S. Ş için bir şıplak attım. Ş. T, U, Ü, V, Y, Z. El alfabemiz bu kadardı. Bundan sonraki çalışmalarımızda her 4 videoda bir Zoom üzerinden canlı online eğitim yapmak niyetindeyiz. Bunu yapmak istememizdeki sebep işaretlerin, özellikle alfabenin doğru kullanımını teyit etmek, sorularınızı almak, görüşlerinizi, fikirlerinizi almak içindir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.